O klibi bir daha o gözle bir bakar mısın? Sonra bir şey açıklayacağım sevgili izleyiciler. O klip bir daha gelsin ekranlara lütfen. Lütfen. Şimdi ihbarcı diyor ki yani tuvalet ihtiyacını sizin evin karşısındaki işte orada bir şey yapıyormuş, duruyormuş ve sizin evin karşısındaki caminin tuvaletine giderek tuvalet ihtiyacını gideriyormuş.
Bilemem abla, sonuçta cami tuvalete gidebilir yani. Benim hani tuvalet alt tarafta kalıyor yani, üst tarafta kalmıyor. Karşımda değil yani, aşağıda kalıyor.
Aşağıda kalıyor ama o tuvalete girip çıktığında da Nuran'la karşılaşıp sohbet ediyormuş.
Evet abla. Abla bak ben yine diyorum bak, tanımadığı insanla konuşmaz.
Tanımadığı insanla konuşmaz değil senin eşin. Bu beyefendinin söylediğine göre, bu şoförün dediğine göre baya baya konuşmuş yani.
Bir de erkek olacak hiç konuşmaz. Abla bana sorma, ailesine sorun. Konuşursa, annesine babasına sor, konuşur dese konuşsunlar o zaman, söylesinler.
Bu... Ya onlar zaten görmemişler ki gelin olduktan sonra doğru düzgün ya.
Ablacığım tamam yirmi yaşına kadar bilmiyorlar mı, yirmi iki yaşına kadar?
Ya ama daha sonrasında sen on yıldır senin yanında yani.
Tamam ben tanıdığım kadarıyla konuşmaz.
Ya sen tanımadığı insanla konuşmaz diyorsun. E Ali Kuzu'yla da konuşuyor, senin de komşuyla da.
Akraba sayılıyor abla bizim ya.
Ya ne Ali akraba canım, dıdının dıdının dıdısı yani.
Yok abla direkt akraba sayılıyor. Ben...
Ne akraba, erkeklerle konuşmuyor. Utangaç bir kadın olduğunu söylüyor, söylüyorsun. Ali Kuzu'yla bayağı ona laf atıyor. Hatta Ali Kuzu diyor ki ben ona laf attım diyor. Laf atmak ne demek yani?
Tamam ablacığım o zaten hani kendileri konuşsun abla, Ali kim olduğunu ya kendileri söylesin.
Ya Ali Kuzu'yla konuşuyor. So, bu adamla da konuş. Hadi diyelim ki bu adam yalan söylüyor. E sen kendin de öyle dedin. Ali Kuzu var, Ali Kuzu'yu konuştur, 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 konuştur. E Ali Kuzu'yla konuştuk, Ali Kuzu laf atmış. Onun lafına karşılık vermiş. Nuran baya baya konuşuyormuş yani. Suzan konuşmuyor mu ya?
Abla tamam.
Ne Nuran mı?
Evet.
Ya indem sorunu konuşmaz mı ya? Dilsiz değil, dilsiz değil.
Evet.
Yabancı da konuşur mu?
Ali Kum, anne Ali Kuzu değil. Ali Kumaş, Ali Kumaş bu arada.
Yabancının kendi kendine olma bir şey sorarsan söyler.
Özür dilerim.
Ama muhabbet ediyormuş diyor bak
Ali Kumaş.
E onu bilemem artık ne için muhabbet ediyor?
farkındaysan.
Onu sen bilmen lazım. Sen karın.
Abla demek ki o zaman demek ki konuşuyormuş abla.
Ben ondan sonra ne bileceğim?
Almış beraber kaçmışlar demek ki. Demek konuşuyormuş.
Ali, Ali Kumaş bu arada, yanlış söyledim ben soy ismini.
Onu sen bileceksin.
Bir daha söyle.
Yabancıyla yabancıyla e, muhabbet ediyorsa mutlaka kaçma çaresi aramış, ben o kanaatteyim.
Ha, söyle Kemal Bey. Ya Kemal Beyciğim gözünü seveyim ya. Ne kaçma, sen de kaçma kaçma diyorsun da lütfen.
Kaçma derken yani kurtulmak için.
Hayır, bilmiyoruz niye konuştuğunu. Belki o amaçla konuşmadı. Yani sen kızının Savaş'ı aldatmayacağını söylüyorsun.
A- Şey aldatma olayı demeyeyim ben.
Bilmiyoruz. İki... Ya bir de ben başka bir şey söylüyorum.
Yani belki çaresiz kaldı.
Allah'ım ya.
Bunlara bunu aldı da gitmek istedi demek istiyor ya.
Öyle mi? Yani ama ha öyle söylemek istiyor da.
Yani hezimete uğramaktan kurtulmak için.
Ben ben Nuran'ın o amaçla konuşmuş ya, konuştu mu konuşmadı mı bilmiyorum Nuran.
Bilmiyor. Biz de bilmiyor tabii.
O ama ya flört, açık ve net söyleyeyim.
Biz de bilmiyor işte.
Yani bu şoför mü ona şey yaptı, böyle yani ilgi gösterdi. O sırada seninle de arası kötü, evden gitmek gitmeyi düşünüyor. O ilgisi hoşuna gitti.
İşte biz de öyle düşünüyoruz.
Sadece sohbet mi etti? Yoksa aslında hiç öyle bir amacı da yoktu.
Bilmiyor.
Sadece konuşmalarında karşılık verince Yeter Hanım gördü. Bunu sana söyledi. Sen mi kıskançlık yaptın acaba?
Ablacığım öyle bir şey yok. Vallahi billahi şu an sizden duyuyorum ben onları. Hani konuştuğunu bile.
Eyvah.
Ya konuşuyor, kapının önünde sürekli görüyor.
Ben
Şimdi normalde ilk etrafı arkadaşları diyor ki ben bir defa gördüm diyor. Bir defa gördüm, ona el etti, ben arabamı almadım gittim diyor.
aynen abla.
O zaman da konuşmadım, şimdi konuşmaya karar verdim. Fakat Murat detaylar sordukça, yani kapının önünde oturuyordu, ondan sonra te- telefonla oynuyordu, şu kıyafeti giyiyordu, boyu bu kadar deyince sevgili izleyiciler biz anladık ki bir defa değil birkaç defa, birkaç defa konuşmuş.
Bana göre abla üstüne durması lazım o zaman bu adamın.
Merak etme, duruluyor.
Kesinlikle.
Acaba bu insanla Yeter Hanım siz konuştuğunu fark ettiniz. Sonra uyardınız mı Nuran'ı? Nuran'ın öyle bir amacı olmayabilir fakat senin kıskançlığın olabilir.
Ben yabancıyla
Onların da işte onların da işte bizim gelin nasıl konuşur?
yabancıyla <clears throat>
Söyle Yeter Hanım.
yabancıyla konuştuğunu fark etmedim ben onu hiç.
Ama konuşmuş.
Abla ben şöyle bir şey söyleyeyim mi size abla?
Hiç fark etmedim. Ya Ali dediğin adam, Ali Kumaş dediğin adam bacı kardeş gibi bize o.
Hani
Kim bacı kardeş gibi?
Ali Ali diyor abla.
Ali, Ali diyorsun canım. Ali ile ya Ali insan
Ali, Ali diyeyim. Ali, Ali, Ali Kumaş bacımız kardeşimiz, biz küçükten beri hep birlikte bir köyde yaşıyoruz biz.
ya özür dilerim ama yani ben insan bacı kardeş gibi olan birine de ben laf attım demezsin yani.
Biz, biz, biz kardeş gözle görüyoruz ha bunlar hani.
Konuştum dersin. Laf attım diyor ya.
Köy ağzı abi abla o ya.
Ne köy ağzı, ağzına dikkat edecek o zaman.
Siz şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin demek istediğinizi söyleyeyim abla. Hani kıskançlık muhabbet. Abla bak benim gözüm kimseyi görmez. Bana bir hainlik yapanı alır teslim ederim. Ya memlekette kızım yok ya. Benim kimseye muhtaçlığım olmaz.
Peki sen o gün senin eşin evde sana el ediyor, şey elini sağ on beş otuzda yaylaya gidiyorsun.
Evet abla. Evet.
Arkasından saat yirmi üç elli sekiz arası. O arada Nuran'ı, anneni ya da babanı aradın mı?
Babamı da annemi de aramış olabilir. Aradım yani. Aradım. Kesinlikle aradım. Çünkü o
Niye ben sana sorduğumda hemen hatırlamadın?
çünkü hatırlamadım direkt ama reklam arası yakın direkt gelip size söyledim hatırladığımı. Çünkü mesajım da duruyordu. Ben Doğanay ablaya da attım mesajı.
Şöyle söyleyeyim sevgili izleyiciler, ben bu soruyu sordum. Reklam, yani o sırada hatırlamıyorum dedi.
Evet.
Sonra reklama gitti, bir dakika sonra hatırladığını söyledi.
Evet abla çünkü şöyle işte Allah biliyor ya doğru olduğumu. Mesajları bile silmemişim o zamandan. Tarihle beraber Doğanay ablaya gösterdim. O zaman ekmekçi geliyordu hani arabayla.
Hadi babanla işte bir ekmekçi demiş ki olsa mesajı gördüm ben. Ben mesaj demiyorum. Ben, ekmek, ekmekçi sana diyor ki ben köyde yokum diyor.
İşte
Sen de babanı arıyorsun diyorsun ekmek yaptı.
aynen abla.
Bunu peki anneni niye aradın?
Abla aradım ulaşamadım. Büyük ihtimalle anneme ulaşmışımdır.
Sadece bir kez mi aradın?
Yok iki üç kere aramışımdır hani babamı ulaşamayınca annemi aramışımdır.
Peki annenle babanla, ben onları demiyorum.
Olmadı mesaj atmışımdır ikisine ulaşamayınca.
Annenle babanla Bir defa mı iki defa mı konuştun?
Konuşma hiç yapamadığıma göre mesaj atmışımdır diyorum abla. Hani ulaşamadığım için büyük ihtimalle.
Ama az önce aradım dedin.
Aradım.
Ama konuşamadım diyorsun.
İşte konuşamadığım için mesaj atmışımdır diyorum.
Nuran'ı hiç aradın mı karını?
Yok aramadım abla.
Hiç Nuran'la konuştun mu?
Yok konuşmadım. Ben onu da arayıp da ulaşmamış olamam.
Emin,
Hani ekmek muhabbetinden arayıp da ulaşamazsam onu bilemem.
emin misin?
Eminim abla.
Nuran'la hiç konuşmadığına, ona hiçbir şey diyaloğun olmadığına emin misin?
Vallahi evde aradıysam sen hatırlıyorsan söyle evden.
Hı?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Evde aradıysam bilemem. Hani yayla çıktıktan sonra onu bilemem.
Yeter Hanım, çocuklar hiç annelerini soruyorlar mı?
Hayır hiç sormuyor. Küçüğü zaten bilmiyor anasını.
Peki o gün senin, e, onu sorayım.
Küçüğü bilmiyor, büyüğü de
O gün senin oğlun seni aradı mı?
büyüğü de büyüğü de sormuyor hiç.
Savaş seni o gün aradı mı? Yaylaya gittikten sonra ya da o yolda giderken aradı mı?
Yeyli.
Seni aradı mı oğlun?
Hayır aramadı. Aramadı.
Mesaj attı mı? Konuştunuz mu? Ekmek muhabbeti oldu mu?
O gün git git. Ben mesajdan anlamıyorum zaten abla.
Sen o gün ekmek yaptın mı?
Ben arayıp konuşmadım. İşte gece o gittiğini
Sen o gün ekmek yaptın mı?
evde evde ekmek pişiriyor biz.
Hayır, zaten evde ekmek pişiriyor, tamam mı? Ekstradan anneni arayıp, yani zaten fırıncı ekmek yapmayacakmış deyip ekmek ekmek yap diye anneni niye uyarıyorsun o zaman?
Şey abla. O değil ablacığım. E, somun ekmeği getiriyorlardı.
Hı hı.
Adama da ulaşabilirsiniz hatta. Ben kendisine gidip direkt sordum. Yani geleceğim mi aşağı dedim. on...
Ben o mesajı gördüm. O mesajda diyorsun ki Savaş, baba işte fırıncı yok, ekmeğinizi kendiniz yapın diyorsunuz.
Aynen abla. on beş gün boyunca gelmeyecek yazıyor orada.
Tamam, on beş gün boyunca gelmeyecek, ekmeğinizi kendiniz yapın diyorsun.
Ve aynen.
Ama annen de diyor ki ben zaten ekmek yapıyordum diyor.
Tamam abla normalde yapıyorlar.
Ee?
Ama alıyorduk yani geldiği için yapmıyorlardı. Geldiğinde mesela mesela fındık toplama zamanında yapmazlar, alırlar. İş zamanı.
Ya zaten annen evde ekmek olmazsa ekmek yapacak. Bunun için sen annene yani fırıncı gelmeyecekmiş ekmek yap diye niye arıyorsun?
Gel abla geleceklerini de bekledikleri için. Ya bana inanmıyorsanız o çocuk hala aklımdaysa sorsun size.
Yeter Hanım, oğlun babasıyla konuştu mu o gün? Yaylaya gittikten sonra Nuran'ı aradı mı?
Ha, orayı bilmiyorum. Orayı bilmiyorum.
Nuran'ı arayıp
O ekmek meselesi duyun beni abla.
duyuyorum duyuyorum canım.
Bu ekmek meselesi şantiyeden ekmek ısmarlıyor ya ondan ondan şey yapmıştır o.
Peki e, Savaş'ın e, Savaş gittikten sonra Nuran çocukları alıp saat kaçta gitti gezmeye? Dışarı çıktı.
Evet, saati bilmiyorum abla.
Yukarı doğru mu gitti yine?
Evet, saatine baktığım yok öyle.
Yukarı doğru mu gitti?
O kadar da gidiyordu, aşağı da gidiyordu. Boyuna koşuyor. Çocuklar da böyle koşar diyor. Önde ondan peşinde koşar duruyor aşağı yukarı.
O gün yukarı doğru mu gitti?
O gün.
Gitti öyle öyle götüne yukarı geçtiydi. Köşeyi döndü mü daha bilmiyorum nereye gitti.
O zaman yukarı doğru gitti. Yanında çocuklar var mıydı?
Ee, vardı.
Çocuklarla beraber gitti.
Vardı. Ben e, ben çocukların peşinden yetemediğim için
Sen peki hiç Meryem'e,
ben işimi yaparım kızım dedim. Buna sen git çocukların peşi sıra gez dedim.
toruna gelin kaybolduktan sonra annen oralara gidip biriyle konuşuyor muydu, biriyle sohbet ediyor muydu diye sordun mu sormadın mı Meryem'e hiç?
Evet. Sormadım.
Emin misin?
Ulluya gidip de sorma fırsatı sorma fırsatım olmadı zaten Ulluya o çocuğun uğraşıyor hani. Zaten kaçtığı gecenin sabahına jandarmalar gelenden sonra hiç haberim yok hocam bir şeyden.
Ama aradan iki yıl geçmiş. Ama iki yıl geçmiş o zaman altı şu an iki yıl geçmiş o zaman altı şu anda sekiz yaşında.
Ne?
Annen yukarı doğru gittiğinde biriyle görüşüyor mu? Görü Çünkü siz kaçtığını düşünüyorsunuz ya. Acaba biriyle görüştü mü görüşmedi mi diye hiç, hiç sormadınız mı çocuğa? Kıza. Meryem'e.
Allah hiç aklıma Bursa'daki yer kaçtığı için, kaçtığını alıştığımız için yine aynen öyle geç çıktı gitti diye öyle düşündük. Başka bir şey düşünemedik. Yalan mı söyleyeceğim?
E iki buçuk yıldır ortalıklarda olmayan bir kız. Genç bir kız, kadın daha doğrusu, çocuklarını da sormuyor etmiyor. Açık ve net yani. Senin gelin öldürülmüş, senin gelini kim öldürdü? Yeter Hanım. Şüphelendiğin kimse var mı?
Ben öldüğünü, öldürüldüğünü kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorsun.
Abla, öldürüldüğünü kabul etmeyeyim, öldürüldü de sanmayayım ben onu.
Nerede o zaman? Bir yerde bir mağaraya girdi.
Öldürülmedi. O her zamanki,
Ha, ne yapıyor?
bu her zamanki gibi bizi, bizi seyrediyor bir tarafta da, izliyor bizi de. Meydana çıkmıyor bence korkusuna.
İnşallah öbür dünyada izlemiyordur.
Beni alırlar bir daha yanlarına alırlar diye korkusuna gizlem, gizleniyor o.
İnşallah öbür dünyada izlemiyordur.
Herkes de öyle değil, öyle değil o.
İnşallah öbür dünyada izlemiyordur.
O öldüğünü kabul etmiyorum, ölmedi o.
Peki bu kadar iki buçuk yıldır niye böyle?
Herkes de öyle değil, hep yani hiç ölmedi.
Niye iki buçuk yıldır bu kadar sessiz kalıyor? Niye bu çocuklara sen bakıyorsun?
Kalır, korkusuna kalır.
Niye çocukları sormuyor?
E çocuklar, çocuklarıma ne yapayım ben çöpe atamam ama mecbur bakacağım çocuklarıma.
Onlar senin çocukların değil, Nuran'ın çocukları Yeter Hanım.
Benim de torunlarım ne yapayım?
Torun demek başka bir şey. Yani şimdi ya tamam onlara o gittikten sonra onlara bakmak, çocuklara bakmak zor olmuyor mu ikisine de?
Ya şimdi ben ona çocukların bak Allah şahidim olsun ben çocukların barak et demedim ona. Dövmedim, kovmadım, bir şey demedim. Hiçbirimizin ona bir ağrıyacak lafı yok. Sizden inkar etsem Allah'tan inkar edemem bunu. Hiçbir sözümüz yok, bir dövüşümüz, çekişimiz yok.
Ya Yeter Hanımcığım yazık günah, o iki tane çocuk annesiz büyüyecek. Hayatta diyorsunuz, annesi hayatta olsa öyle ya da böyle o çocuklara uğraşır, annesine ulaşır, annesinin babasının yanına gider ama yani o görüntüler bir ekranlarınıza gelsin.
Ondan sonra.
Yazık günah bu çocuklara ya. Vallahi yani olan çocukları oluyor yani.
<laughs>